İsminizin anlamını taşıdığınızı düşündünüz mü hiç? Tomris. Duyunca kulağa sert geliyor değil mi? Soğuk ama kararlı. Aslında tam da öyle. Çünkü bu isim eski Türkçe'de demir anlamına geliyor. Ve demir ne yapar? Eğilir ama kırılmaz. İşte Tomris Hatun da öyleydi. Eğilmedi, kırılmadı. O yüzden bu isim bir rastlantı değil, adeta bir kader. Düşünsenize, milattan önce altıncı yüzyıl. Uçsuz bucaksız bozkırlarda, gökyüzünün yere en yakın olduğu o sonsuz düzlüklerde doğmuş bir kız çocuğu. Yaşam at sırtında akıyor. Ok yaydan çıkınca geri dönmüyor. Savaş, göç ve gurur. Her şey iç içe. İşte bu çocuğa Tomris adını veriyorlar. Belki de daha o an biliyorlardı. Bu kız sadece bir evlat değil, bir lider olacak. Çünkü o bir halkın kaderini sırtlayacak, bir imparatoru dize getirecek ve kendi oğlunun intikamını tüm dünyanın gözü önünde alacaktı. Ama işin en çarpıcı tarafı şu. Tomris sadece demir demekle kalmıyor. Aynı zamanda o dönemin kadınlarına verilen rolleri de yıkıyor. Tarihte bilinen ilk Türk kadın hükümdar ve adının hakkını öyle bir verdi ki bugün bile Kazakistan'dan Anadolu'ya kadar hala ondan bahsediyoruz. Bazen bir ismin taşıdığı anlam sahibini şekillendirir. Ama bazen de bir insan o isme yepyeni bir anlam kazandırır. Tomris işte o ikinci türden birisi. Sizce de bir isim bir kişinin kaderini belirleyebilir mi? Yorumlara yazın, konuşalım. Ve eğer Tomris'in bu demir iradeli hikayesinin tamamını merak ediyorsanız uzun videomuzda onun nasıl bir efsaneye dönüştüğünü mutlaka izleyin. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu seri daha da genişleyecek.